Nasıl?
Berbat. Berbat.
Niçin?
Hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor ki. Yani bir yandan virüs, bir yandan yasaklar, bir yandan insanların bazı duyarsızlıkları, e, bir yandan eve tıkılma.
Beni e, anlıyorum ablacığım.
Hayat enerjimiz sömürüldü ya. Hiç, hiç, hiç ama hiç iyi gelmedi ya.
Darmadağın duygularım anlayamazsın.
Bir an önce gitsin de bütün böyle güzellikler, yenilikler gelsin artık ya.
Sendeki kalp
Merhaba.
Merhaba.
bende olsa.
Nereliyiz?
Nasıl şarkı ya?
Suriyeli.
Psikolojiniz nasıl?
İyi.
Mutlu musun?
Evet.
Niçin?
Ya bizim ülkemizde neden sadece Suriyeliler mutlu?
Yani
Bilmiyorum yani. <sighs> Neyse ya.
her şey için.
Aleyküm selam.
Efendim psikolojiniz nasıl?
Bozuk. Anca çıkacağız, başlayacağız oynamaya. Dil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 i. Haydi hoppa. Hep beraber.
Psikolojiniz nasıl?
Borma bok. İyi iyi.
Psikolojiniz. Sarı mikrofon.
Ha.
Psikolojiniz nasıl efendim?
Psikolojim nasıl? İlaç kullanıyorum, depresyondayım. <laughs> Daha ne diyeyim? <laughs> Bu hastalık bizi mahvetti.
Depresyondayım, unutuldum.
Psikolojiniz nasıl?
Psikoloji kalmadı ki. Buraya kadar geldim ama sonra bakıyorum ki ben çarşıdayım. Herhalde istemeden çıkmışım buraya, buraya yetişmişim.
Abi ne? <laughs> Niye böyle ya? Kafayı yiyeceğim. Allah Allah. <laughs>
Kendimden bile haberim yok. Benim vallahi bilmiyorum. Sabah uyanıyorum pandemi, akşam yatıyorum pandemi, internete bakıyorum pandemi, televizyona bakıyorum pandemi. Gene şaftımız kaymış.
Psikolojiniz nasıl?
Vallahi psikolojimiz normal değil tabii ki.
Harika ya.
Hissediyorsunuz?
Baskı altında hissediyoruz kendimizi. Vallahi sorguluyoruz. Virüs bu virüs nasıl bir virüs? Yani abartılıyor mu? Gerçek mi? <clears throat> Uygulanan tedaviler doğru mu?
Psikolojiniz nasıl?
Sıfır. İş, hiç iyi değil. İşsizim. Evimi geçindiremiyorum. Üç tane çocuğum var. Ne yapmayı düşünüyorum? Yani bilemiyorum ki ne yapacağımızı şaşırdı insanlar. Yani nasıl geçiniyorum? Geçinemiyoruz ki, nasıl geçineceğiz? Sıfır. Aynı yediğimiz içtiğimiz aynı. Aş pilav yemekten içimiz dışımız aş pilav oldu artık. Yani bu böyle geçinip gidiyoruz, yani sürünüyoruz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Psikolojiniz nasıl?
kırk sekiz yıllık hayatımdaki en kötü psikolojiye sahibim şu son dört aydır. Her şey kötüye gidiyor, hastalık, tedbirsizlik, kimsenin hiçbir şeyi umursamaması. Uzun çarşıya gidiyorsun, H E S kodu istiyorlar. Kunduracılar çarşısına girerken istemiyorlar. Güya ateş ölçer bilmem ne, tedbiri elden bırakmayın falan ama sosyal mesafe çarşıda geziyorsunuz, siz de görüyorsunuz herhalde.
Ya mesela şey e, Sinirlendim.
Bana bir Düşüncesi, bana necilik, her şey benim psikolojimi bozuyor. Sanırım Mars'ta falan yaşayacağım bundan sonra. Son bir ayda muhtemelen yirmi otuz kişinin yakın tanıdığımız ölüm haberini almak.
Çok, bizde çok şey var. Ee, tahammülümüz yok, sabrımız yok.
Bunların hepsi üzüyor tabii bizleri. Bir yere hareket edemiyoruz, çalışamıyoruz.
Hepsi gitmiş bitmiş.
Çalışamayınca para kazanamıyoruz. Ama ev sahibi kirayı bekliyor. Faturalar ödenmeyi bekliyor. Ne yapacağımızı, nereye gideceğimizi, nasıl hareket edeceğimizi şaşırmış durumdayız. O yüzden psikolojim bozuk yani.
Her yokuşun bir inişi vardır efendim.
Umarım ama hızlı çıkıp hızlı inmeyelim de.
Psikolojik olarak nasıl hissediyorsunuz?
Berbat berbat. Vallahi ben hep evden dışarıya çıkamıyorsun, bilmem ne edemiyorsun, bir sürü şey.
Yok ya, tahammülü kalmamış cidden.
Pandemi biter bitmez yani hiç sorunumuz yok ki.
Sorun ne peki?
Sorun vatandaşta yani. Sorun vatandaşta.
Nasıl?
Birbirimize saygımız olsun. Tamam. Pandemi de biter, her şey biter. Bütün sorunlar da biter. Tamam. İlk başta saygı.
Psikolojiniz nasıl?
İyi değil. Neden mi? Çünkü psikolojimiz Covid on dokuza doğru endekslendiği için oraya gidiyor. Sürekli oraya gidiyor. Ben hiç düşünmüyorum. Kaderde ne varsa o yaşanır. Ben mesafemi koruyorum, maskemi takıyorum, dikkat ediyorum.
Ya kaderle ne alaka ya?
Gerisi Rabbime aittir. Bir şey diyemem yani.
Ha, tevekkül.
Çok iyi Allah'a şükür. Niye iyi olmayacak?
Biz bunu e, biz bunu ortaokulda öğrenmiştik.
Kötü diyor.
E bu hastalık dolayı kötü olur.
Ay aklıma geldi şu an ya.
Siz nasıl hissediyorsunuz?
<laughs> Şu an şey aklıma geldi. Test soruları çıkardı din kültüründen. İşte şey, aşağıdakilerden hangisi tevekküle örnektir? Ders çalışmayıp sınavdan yüksek almayı düşlemek. Ee, işe gitmeyip para kazanmayı düşlemek. <laughs> İşte bir tane de gerçek koyuyor işte. Ee, ne bileyim, kapıları kilitleyip hırsızın girmemesini düşlemek. <laughs> Ay, ortaokul şeylerim aklıma geldi. <laughs>
Ben iyiyim. Şimdilik iyiyiz. Allah'a şükür. Allah zarar vermesin hiç kimseye. Bu hastalıktan dolayı yani biraz kötü.
Merhaba.
Maskeni tak, merhaba abi. Merhaba abi.
Psikolojiniz nasıl?
Allah bullak. Şimdi bu pandemiden dolayı abi iş yok, güç yok. Hani çalışmak istiyor insan çalışamıyor. Bir yandan kendi ailemizin dertleri, bir yandan kardeşlerimizin dertleri. Herkesin derdi
Bunlar ikiz mi? İkiz değil mi? Ben şu, şu an fark ettim. İkiz gibiler. Yani ikiz de olabilirler de ya da <laughs> bilmiyorum.
üst üste geliyor. Kardeş eve çocuk dünyaya geliyor. Şimdi bu çocuğumu düşünelim. Hani herkesi bir anda tasarlamak istiyordu ama olmuyor. Çalışıyorduk, işlerden kovulduk bu pandemi yüzünden abi.
E, ses tonları da aynı.
Mecbur yani elimiz ne yapıyorsa, ayağımız nereye götürürse öyle işler çok şükür Allah'a yapmaya çalışıyoruz.
Psikolojim nasıl? Çok güzel bir soru. İnsanların bağnaz oluşu insanları sinir edebiliyor. Mesela ben maskesiz gezen çok insan görüyorum ki bu beni çok sinir ediyor. Yani ama ben kendimi bilirim, başkaları hiç umurumda değil.
Psikolojiniz nasıl?
Vallahi virüslerden dolayı şu an çok berbat ya.
Şey, <laughs> burnumun ucunu kapatayım da maske takılı görünsün.
Ben turizmciyim, aşçıyım. Arkadaşlarımla beraber zaten. Ee, ister istemez hayat şartlarını vurduğu için tüm dünya genelinde e, dışarıdan turistler de gelmiyor. E, mecburen bizim işlerimiz de aksamada olduğu için dövizler dönmüyor Türkiye genelinde. E, işsizlik oranı da bu yüzden yükseldiği için sıkıntı. Başlı başına psikolojik olarak da.
Bu arada ne alaka?
Adam bence şu an konuşmuş olmak için konuştu. Çünkü yurt dışından gayet de turistler geliyor. En azından İstanbul'da. Hintli mi ararsın, Arap mı ararsın, Danimarka mı ararsın, Fransız mı ararsın, hepsi bol. Yani ben şaşırdım bunu gördüm. Mesela Taksim'e bir gidiyorsun hala yüzde doksanı yabancı, yüzde işte beşi Suriyeli, yüzde beşi Türk falan böyle. Yani zaten mesela bizim ekonomimiz turistlerin gelmesiyle dönecek bir şey değil bence. Yani
Pek iyi değil yani.
Psikolojiniz nasıl?
bizim bir şeyler üretmemiz lazım.
Herkesin rutin olduğu gibi biraz bozuk diyelim.
Gayet iyi. Yani gayet iyi. Bir sıkıntım yok.
Eh.
Geziyorum, dolaşıyorum.
Psikolojiniz nasıl efendim?
Süper.
Bence bunun psikolojisi bozuk ya. <laughs> Normal değil bu çocuk.
Evet. Yani sınava girdik, atanamadık.
Ama mezuniyet törenimiz bile olmadı. Mezuniyet törenimiz bile olmadı.
Kötü bir zamana denk geldik yani. Evet. Mezun olduk ama hiçbir şey yapamıyoruz, evde oturuyoruz yani.
Çok üzülürdüm ya. Bu sene benim dördüncü senem olsa çok üzülürdüm.
Ki nasıl?
Ya mezuniyetimi yapamamak. Ne bileyim mezun senemde dersten kalırdım ki bir sene uzasın yani.
O son sözleri nasıl gitti hala aklım almıyor.
Aklım almıyor.
Yeter mi? Öyle bir tuzağa düştüm ki sorma.
Adam şu an psikolojini, psikolojisini anlatıyor.
Bu kara beladan ey dost yok kurtuluşum. Yanıyor yanıyor ey can, bağrım yanıyor.
Yeter be. Allah Allah ne kadar uzun sürüyor.
Vurulmuş gibiyim aney aney canım yanıyor.
Kurşundan beterdi o son sözleri.
İşte adamın böyle anlat.
Gitti.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu. Güzel. Beğendim. Azamezo bunu beğendi.